Hoş geldiniz. Bugün Granny oynuyoruz. Ve girdim. Arkadaşlar Granny en dünyanın ama ben çok Granny oynuyordum. Dan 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 na na nu nu na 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 na. Ve başladı Diver diyoruz. Ve arkadaşlar oyunumuz açıldı şimdi. Bu arada arkadaşlar hileli oyunumuz. Şöyle vazoya kafanı fırlatayım Granny. Oba. Oba. Tablolarda. Şimdi bir kill Granny yapayım. Al sana kill Granny. Arkadaşlar vurmuyorum ama bakın şurada arkadaşlar bakın ne yazıyor. Kill Granny. Ona tık bak şöyle. Şöyle tıklıyorsunuz. Böyle tıklıyorsunuz. Oluyor. Oo. Aa, Granny'yi bug yaptım. Şuna kafasına. Oha. Arkadaşlar Granny'yi öldürdük. Uhu. Uhu. Granny'yi son bakışıyla öldürdük. Ve oyunu tamamlamaya çalışıyoruz. Burada. Arkadaşlar amacımız aslında Granny'yi bayıltmak değil, oyunu da bitireceğiz yani. Burada ben bilmiyorum. Şöyle. Hı. Ya buraya. O tamam aç. Ses yapak Granny. Tamam çok güzel. Anam! Arkadaşlar ben God off yapmamışım. Şimdi arkadaşlar Granny iyi oldu. Az önce gördüğünüz arkadaşlar Granny beni vurdu. Açıldı. Ben niye onu yapmadım ya? Bu arada arkadaşlar kanalıma abone biri kanalıma abone olmuş. Like atın. Şuraya gitsek. Ya burada örümcek var. Aa, yok mu?
Allah'ım! Ya örümcek de örümcek de hemen saldırıyor ki. Ya reklam ne ya? Kaldır şu reklamı. İnternet kapat. Şöyle. Arkadaşlar oyunu işte bitirmeye çalışacağız böyle böyle. Granny. Bu arada arkadaşlar daha çok like, daha çok abone ve daha çok bildirimlere zil tuşuna basarsanız daha çok video çekeceğim Granny ile ilgili. Söz. Granny niye dibime geliyorsun ya? Öf ya. Çark mı? Çark şu an işime yaramıyor. Granny bir çekilsene. Ya Granny. Kill Granny. Uy. Ne yapayım? Granny de önüme takılmış. Çekilmiyor ya. Kitap var. Granny büyük e, büyük annesini çıkartıyor. Burada batarla da yazdım ya. Granny'den kaçıyorum. Granny'den kaçıyorum. Hmm. Nerede ha? Arkadaşlar şimdi Granny'nin büyük annesini çıkartıyoruz. Ve bastım. Aha geliyor geliyor geliyor. Arkadaşlar hatta Granny filmini izlediyseniz, yani normal videosu komik. Granny komik. Elişrek yazın çıkıyor. O pense. Tam pense pense iyi. Ya burayı niye kilitledim ki? Granny özel kaç odası. Aa biri buradan kaçarken elinize çitmiş. Granny ya. Ben seni bak ne yapacağım Granny gel. Ha, gel. Gel gel. Şimdi kill Granny. Uy. O. Hadi. Hadi. Oo. Aşağı düştü. Yaşlı teyze Granny aşağı dönüştü. Aa bunda neymiş? Tamam kestik. Evet, şimdi şöyle. Tamam şunu da keselim. Kestik. Granny burada. Buradan şuraya kesiyoruz.
Aa, tahtayı ne? Çekiç yok değil mi ya? O kasa anahtarı orada varmış. Yani şimdi şunu şuraya bırakalım. Güzel büyük annesini de çıkarttık. Burada bir şey var mı? Yok. Güzel bak gelme. Sonra sana kötü olur ha. Yani ya batarya nerede oğlum ya? Batarya bulsak bana ba batarya şart. Şurada var mı batarya? Yok burada değil. Burada mı? Aa batarya! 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 Karga. Ay şey. Aa! Isırma. Granny. Granny ben seni şimdi ne yapacağım biliyorum ya. Granny sen pis. Tamam ben seni bir tane getirdim. Sen artık. Arkadaşlar bugün artık Granny kötü davranıyor. Çünkü beni vuruyor. Artık tabii iyileşti ama yine de kötü bir Granny. Kötü büyük anne. Büyük anne. Ne yapayım büyük anne? Şu bataryayı hemen kapıya koyacağız. Ee, hızlı bir şekilde açıyoruz. Arkadaşlar şu an batarya bana şart. Burada benzin de var. Benzin yok. Tamam. Bataryayı da koy. Aç. Ne? Ha, şunun şifresi bir şu. E, mavi anahtar bir de çekiç bir şey. Kırmızı anahtar. Tamam. Onlar şart bize. Abi bir şey. Bir şey bulduk. Şimdi ben bu bifteyi örümceğe vereceğim. Biftek. Arkadaşlar yorumlara yazın neydi? Unutmuşum. Evet yani ye ye ye. Bu neydi? Neyse şart bunlar.
Play hide and seek.
Değil mi? O Bu lazım mı? Oo, Granny bulamıyor yapıyor. Oh, bu bitti. Granny, şimdi sıra sende. Kill Granny. Aha. Arkadaşlar, bir video durduruyorum ve geliyoruz.